Aşklarım selam. Herkesin en çok sevdiği o seri olan kıyafetlerimi mağazalarda gördüğüm kötü kıyafetleri deniyorum serisine tekrar döndük. Bugün mağazalarda gördüğümüz kötü kıyafetleri deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki asla ve kat'a acımıyorum. Niyeyse bugün de konuşamıyorum. İki gündür layık atak geçiriyorum. Belki de o yüzdendir. Hadi gelin bakalım. Bugün Bershka'dan başlıyoruz. Bu elbiseler buraya da gelmiş. Böyle elbiseler. Niye sen öyle ıy yapıyorsun Beyza'ya bakın. Kanka neden nefret ettin elbiseden?
Çok kötü duruyor. Bu ne?
Ben beğeniyorum. <laughs> Tamam.
Bilmiyorum.
Ama kötü değil bence.
Beğenemedim.
Ay ben bundan nefret ediyorum. Bu çok kötü.
İşte
<laughs> Bunun üzerine.
<laughs> bunun üzerine giyiyorlar onları.
Ama kanka, çok bohem tarz.
Bohem. Bu da bohem.
O da bohem. Benim bir tane arkadaşım var, Nur.
Bu da bohem.
<laughs> Çok bohem bir kadın. Ama bir şey söyleyeyim kanka, bunlar artık hani şey gibi çok hani eski zaman, anladın mı?
Şey, at süreceksin gibi her an.
<laughs> Devam edelim. Boykot.
Gizli gizli kelime.
<laughs> Bak gözlerime. Atatürk'ten başka bir şey görüyor musun? Basic'liğe gidilmiş. Basic'liğe gitmek.
Evet. Gerçi her şey basic artık. Doğru söylüyorsun.
Çok basic, her şey çok normalleşmiş. O normal. Mesela ben hatırlıyorum geçen çektiğimizde fotokopi vardı Bershka'da. Biliyorsun değil mi kanka o fotokopileri? Elbise alt üst takım yani.
Evet.
Yok burada da. Çıkıyoruz. Bunu denemeyeceğim yani.
Bunu eleştirebilirsin bence.
Ne?
Şunu eleştirebilirsin bence.
Enes'in sevgilisi mi? Ay bu ne kız? Kız çanta mı bu? Allah sizi kahretmesin.
Çanta mı? Yok kız. Üst bu üst.
Eskiden bir furya vardı korona döneminde. Kotları keserlerdi, çanta yaparlardı, bildin mi? Onu da üste dönüştürmüşler.
Hadi bunu dene.
Kötü, tamam bunu deneyeceğim. Gerçekten kötü. Kurban olayım artık deliklemeyin etrafı. Neydi o? Klostrofobi miydi? Politforofobi. Ondanım azdı. Poturcuk şeyi.
Delikleri. Giy istiyorsan onu da.
Sen bunun üzerine bunu giyelim o zaman. Gidiyoruz. Pardon. Bir şey diyeceğim, ben güzel oldum kanka.
Evet, çok güzel oldum lan. Niye yakıştı?
Sadece şurayı kapatamadım. <laughs> Ama güzel oldu, bakar mısın?
Şöyle göstereyim aynadan.
Açılıyor. <gasps> Ceketle okey değilim ama şunun ikisine ben çok okeyim.
Evet. Evet.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu gerçekten.
Ama bir şey diyeyim mi? Bu asla tutmuyor yani.
Ceket de yakıştı kanka.
Değil mi? <laughs> Ama celit, ben bu artık delikli şeylerden hoşlanmam. Ama eteği çok beğendim.
Evet.
Eteği yazın kombinleyebilir miyim acaba?
Alsana.
Sizi en kötü, çok kötü kıyafet bulabileceğimiz yere getirdim. Yani Zara.
Zara.
Zara'dayız. Eğer ki bunu dedem giymiyorsa güzel olma ihtimali yok. <laughs> Kanka bunu gerçekten bir kombinle güzelleştiremezsin.
Bu cidden kadın kombin. Abi şaka mı? Peki bu kırmızı ceket?
Hani sapsarışın bir kız belki hani.
Sevmedim seni. <laughs> Ama bu en kötüsü. Bunu alalım. Bu ne midir? Mesela ben bunu algılayamıyorum. Kanka ben eteklerin altından ya bak her şey okeyim.
Bu ne?
Blazer'ın altından tül bir şey giymeye falan okeyim ama <laughs> eteğin altından bu nedir?
Bir de triko etek.
Triko evet. Hani kışın mı giyeceğiz bunu? Bu balık gibi kanka. Tamam bunu da alıyoruz.
Aşkım vallahi uzun giydim. Niye anlamıyorsun?
Evet aynen öyle bir şey. Mini etek giymesine izin verilmeyen kızlar için yapılmış. Kimse de size karışamaz diyeceğim de benim kocam bana karışıyor neyse. <laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu ne kanka? Koltuk kanka. Oyuncu koltuğu derisi kanka.
Bakabilir miyim bir saniye? Bu ne kanka?
Kanka.
Ben bunu taşırken bel fıtığı olurum.
Bunu popo, takma popo mu var yoksa benim lisede kullandığım?
<laughs> Kanka çok ağır. Fıtık olur insan.
Ben lisedeyken takma popo takıyordum. Bu arkası bence bak popo. Ayo. Ay bir tuhafsın, seni hiç alamayacağım, kolum ağrır. <laughs> Bir tuhaf yani. Şu yakalık mı kanka?
Çanta kız.
Bunu böyle şeyden getirmişler, Mardin'den tutup bunu.
Kız.
Ha, bunu da hatırlıyor musun? Bella Hadid'e akciğer yapmışlardı. <laughs> Onun ciğer apo. <laughs> Ciğer apo.
Aksız hali.
Pardon. Hasır.
O da ağır duruyor, ağır mı?
Burada Zara'daki her şey niye 150 kilo bu ara? Alalım, bu da çirkin bir şey. Ama mesela bunu 30 yaş üstü bir teyzenin.
Bence o aldığın etekle çok güzel olacak gibi duruyor.
Kız ben bunu taşıyamam.
<laughs> O kadar ağır mı?
Yaptım. Kanka. Üstümdeki o kadar kötü ki. Şey gibiyim, Hansel'le Gretel'e zulmeden kadın.
Gel şuraya aynadan göster. Aynadan kombin göstereyim.
<laughs> Kanka şimdi zaten eteğin hiçbir anlamı yok.
Eteğin güzel durmuş.
Ama sana bir şey, o kadar kısa bir etek ki. O kadar kısa ki kanka bak.
Evet, cidden kısaymış.
Buramda kanka ve hani
Ve iç gösteriyor değil mi altındaki şey?
galiba. <laughs> Bir de mesela üstümdeki o kadar kötü ki. Bunun bir de kumaşı da çok kötü, kendisi de kaşındırıyor. Bak.
Kumaşını.
Kötü yani. Bilmiyorum.
Sanki hasır şeyleri birleştirmişler gibi kanka.
Evet öyle. Zulümcü bir kaynana gibiyim. Devam ediyorum.
Şu kahverengi giymeni sabırsızlıkla bekliyorum.
Şuna geçeceğim. Eteğin üzerine. Dedem olacağım. Babam köyden yeni gelmişti.
Güzel olması şaka mı peki?
Kanka. Kanka deli mi ne güzeli.
Ben yakıştırdım sana niyeyse. Altındakiyle değil, üstündeki sadece. Dur bekle bir saniye.
Kanka bir kere bak bu üst...
Birazcık sola kay. Heh, aynen.
Neden gözlük takıyorum biliyor musun? Çünkü böyle bir kombin bu. Sanki böyle edebiyat okuyorum ben.
Evet. Edebiyat, psikoloji.
Edebiyat okuyorum. Çocuk gelişim. <laughs> O tarz bir bölüm okuyor gibiyim. I'm a good girl. <laughs> Sırtı müthiş. Sırtı çok güzel.
Evet, çok güzel duruyor.
Ama bak önde benim bir kere şu alttaki göbeğim.
Ben kendimi sapık gibi hissediyorum böyle çekerken.
No. <laughs> Röntgenci.
Uhu. Arkaya şey efekti koy.
Çekin.
Islık.
Huhu. <laughs> Yani şuranın benim hep bu alt göbeğim var her zaman. O kötü duruyor ve bana bu renk olmuyor. Niye biliyorsun? Bana açık renk olmuyor.
Açık renk olmuyor mu diyorsun?
Çünkü kanka saçımla falan hani
Aslında açık renk sana oluyor.
ne bileyim hani O Ses Türkiye yılbaşı gecesi <laughs> Sibel Can gibi değil miyim?
<laughs> Cidden tam Sibel Can'lık ha.
Tam Sibel Can'ım yani. Çünkü o da çok sever Dekoltesi Queen.
Gerçekten. Evet ha. Ama üstten ve arkadan güzel duruyor.
Bit.
Arkadan.
Arkadan <laughs> arkadan güzel.
Aynen böyle dur. <laughs> Böyle konuş.
Etime bakın yağıma. Neyse. <laughs>
Hiç öyle bir şey dur. Elini almadığı sürece hiçbir şey durmuyordu bu arada.
Gerçekten mi?
Evet.
Bılık bılık duruyor.
Bir düz dur arkanı dön. Hiçbir şey görünmüyor. Elini alana kadar hiçbir şey yok.
Neyse gidiyorum. Evet aşklarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu seferki serimizde çok fazla kötü kıyafet bulamadım. Ben geçen sene çektiğimizde 20 dakika boyunca bir sürü demiştim ve o kadar kötülerdeki kırpmıştım falan. Burada o kadar kötü şeyler bulamadık. Ama bu sefer de bulamamış olmamız sorun değil. Çünkü haftaya da büyük ihtimalle size bir saniye. Haftaya da ne yapıyoruz biliyor musunuz? Haftaya Beyza eğer okey ise Kadıköy Pazarı'na gidiyoruz. <laughs> Evet, okey misin?
Oha! Okey.
Haftaya da hep beraber Kadıköy Pazarı'na gideceğiz. Oradaki ürünlere bakacağız. Hatta oradan şöyle bir fikrim de var. Oradan kullanılmayacak derecede böyle saçma sapan görünen ürünleri alıp kullanılabilecek bir şeye çevirme gibi bir fikir. Neyse hepsini yapacağız. 5-10 liralık ürünler alacağız. Hepinizi çok seviyorum. Su içmeyi ve en çok hangisini beğenmediğinizi yorumlarda yazmayı, bir de beni takip etmeyi unutmayın. Pardon, abone olmayı ben buraya daha yeniyim, karıştırıyorum. Ama halledeceğim.
<laughs>
Öpüyorum. Beyza'ya da teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.